Kırmızı, mavi, sarı, yeşil, gökyüzünde dans eder bir tilki. Balonlar uçuyor, hoplayıp zıplıyor, herkesi güldüren şarkılar söylüyor. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil, gökyüzünde dans eder bir tilki. Balonlar uçuyor, hoplayıp zıplıyor, herkesi güldüren şarkılar söylüyor. Bir balon dedim patlarsa diye, ama balon dedi şaka mı bu hep? Zıp zıp zıplar, hop hop hoplar, havada dönüyor tüm balonlar. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil, gökyüzünde dans eder bir tilki. Balonlar uçuyor, hoplayıp zıplıyor, herkesi güldüren şarkılar söylüyor. Minik bir balon dedim sen nasılsın? Dedi ki pek iyiyim, çok mutluyum ben. Rüzgarla yarışır, yıldızla konuşur, haydi bir tut balon, dilekler buluşur. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil, gökyüzünde dans eder bir tilki. Balonlar uçuyor, hoplayıp zıplıyor, herkesi güldüren şarkılar söylüyor. Balon patlamaz çünkü komik bir iş, herkes peşinde sanki sihirliymiş. Biraz kahkaha, biraz eğlence, balonlar doldurur kocaman bir sence. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil, gökyüzünde dans eder bir tilki. Balonlar uçuyor, hoplayıp zıplıyor, herkesi güldüren şarkılar söylüyor. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil, gökyüzünde dans eder bir tilki. Balonlar uçuyor, hoplayıp zıplıyor, herkesi güldüren şarkılar söylüyor. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil, gökyüzünde dans eder bir tilki. Balonlar uçuyor, hoplayıp zıplıyor, herkesi güldüren şarkılar söylüyor.